Merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosunda sizlerle beraberiz. Bu videomuzda renkleri öğreneceğiz. Nasıl yazıya nasıl renk verebiliriz? İşte arka plana nasıl bir renk veririz? Bunu beraberce görelim arkadaşlar. Basit bir iş, renk işi. Gelelim buradan. Şuradan renklerimize tıklayalım. Şöyle bir ilk önce bir yapalım. Diyelim ki burada <clears throat> ne diyelim? İlk önce bir H1 etiketi oluşturalım. İşte buna da diyelim ki Bismillahirrahmanirrahim. Doğru mu yazdık? Dedik. Geldik. Bakalım. Evet. Geldi arkadaşlar. Buna da merkeze alalım mı? <clears throat> Bunu nasıl yapalım? Şöyle hatta alayım diyelim. <clears throat> Buna da center diyelim bakalım. Aynen merkeze çektik arkadaşlar bu. Sonra gelelim aşağıya. Bir paragraf açalım. İşte buna da ne diyelim? Buna da bir yaz yazalım. Ne yazalım? Burada arkadaşlar. Bir ayet mi yazalım? Evet, bir ayet yazalım buraya da. Gelelim arkadaşlar. Evet. Ve Allah'ın ipini sımsıkı sarılın. Parçalanıp bölünmeyin. Allah'ım size Allah nimetini hatırlayın dedik. Bakalım.
Evet, bu da gelmiş. Şimdi gelelim şöyle bir şey yapalım. Buraya nasıl renk vereceğiz? Asıl meselemize geldik arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Head taglar arasına bir stil dosyası açıyoruz. Style dedik. Şimdi arkadaşlar bizim yazılarımızın arası neydi? Body alanıydı değil mi? Yani bizim şu komple sayfanın içi neydi? Body'ydi. Biz diyoruz ki burada işte geldik dedik ki kardeşim bize body alanının arka planını, background color'ını işte hangi renk yap bize, işte bakalım renklerimizden ne varmış. Brown yap diyelim mesela. Geldik biz buraya, bize brown yap dedik. Geldi. Gördüğünüz gibi arka planımız hemen değişti. Burayı biz brown yaptık. Sonra dedik ki bize P'ye gel kardeşim. Ya da şeye bak. H1'e gel. H1, H1 ne dersiniz? H1. Buraya da gel. Color ne olsun burayı da bize işte beyaz yap dedik. Beyaza yakın. Evet. Gördüğünüz gibi bakın renkleri vermeye başladık. Geldik. Dedik ki P'ye de şunu yap kardeşim. Ne yap? P'ye de işte color işte green yap dedik. Bakıyoruz. Aynı. Bu da green oldu. Hatta background color işte bunun arka planını ayrı bir mesela şöyle bir şey yapabiliyor muyuz? Bakalım. Gördüğünüz gibi bunun <clears throat> arka planını da ayrıca renklendirebiliyoruz. Yani renklendirme budur arkadaşlar. Gelirsiniz color yazarız. İşte hangi şeyi değiştirmek istiyorsanız <clears throat> oraya geliriz. İşte onu rengini değiştirebiliriz arkadaşlar. Ya da mesela gelelim H2 diyelim şuraya. Allahu Ekber dedik. Evet, geldi. <clears throat> Dedik ki işte şuraya span diyelim.
Allahu Ekber'i şuraya yazdık. Bu span'a da dedik da span'a da diyelim ki class Allah desek. Geldik buraya. Class'ını açtık. İşte color, bunu beyaz yap kardeşim dedik. Gördüğünüz gibi <clears throat> bunu da bu şekilde mesela beyaz bir yazının bir parçasında bu şekilde beyaz yapabiliyoruz arkadaşlar. Yani renkler basit. Umarım anlamışsınızdır. Yani anlamadığınız yer olursa yine yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. Ne yaptık? Bir body'nin arkasına bir arka plan verdik. Geldik H1'e aynı şekilde renk verdik. Paragrafa aynı şekilde bir renk verdik. Bu şekilde yaptık. En son yapmış olduğumuz bir span etiketi açtık. Bunun arasına bir class açtık. Bunun rengini burada belirttik arkadaşlar. Gayet basit bir konu. Umarım anlamışsınızdır. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar.